Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bazı alim kardeşlerimiz Kur'an'daki mana derinliğini akıl paradigmasına sığdırmaya çalışıyorlar. Yani gelecekte ete kemiğe bürünecek, tecessüm edecek olan bilimsel gerçekleri şimdiki akıl sikletinde tartmak istiyorlar. Gelecekte ete kemiğe bürünecek olan, tecessüm edecek olan ve Kur'an'da ilmi hikmet olarak tanımlanan Kur'an'ı değerleri yirminci yüzyıl insanının aklına sığdırmaya çalışıyorlar. yirminci yüzyıl insanının akıl sikletinde tartmaya çalışıyorlar. Kardeşlerim, zaten müşrikler de Kur'an'ı manayı kendi akıllarında tarttıkları için kabullenemiyorlardı. Kendi akıllarında tartıyorlardı. Muhammed böyle şeyler konuşuyor ama bunlar akla izana ters şeyler nasıl olabilir diye kendi akıllarında e, hesap ediyorlar, kendi akıl sikletlerinde tartıyorlar ve kabullenemiyorlardı. Ne yazık ki zamanımızda düşük profilli bazı beyinler de onlar gibi Kur'an'ı yirminci yüzyıl insanının akıl sikletinde tartmaya çalışıyorlar. Mesela Peygamber Efendimizin Miraç olayını tamamen akıl sikletinde tartarak kabullenemiyorlar. Ve Peygamber Efendimizin Miraç olayını bir rüya olayı gibi göstererek güya akıllarında Kur'an'ı manayı temize çıkarmaya çalışıyorlar. Elbette ki Peygamber Efendimiz Miraç olayını müşriklere, yani kendi zamanında yaşayan insanlara hangi bilimsel gerçekle açıklayabilirdi? Ancak şimdi görüyoruz ki Miraç olayı gerçek manada Resul-i Kibriya Efendimizin Cenab-ı Hakk'ın huzurunda onunla görüşmesi ruhen ve bedenen gerçekleşmiştir. Çünkü zamanımız insanı artık gökyüzünde, uzayda, efendim atmosfer ötesindeki dünyalarda gezebiliyor, yıldızlar keşfedebiliyor, yıldızlar arayıp onlarda bir takım deneyler yapabiliyorlar.
Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i insanlar tarafından tahrif edilmiş, beşer eli değmiş İncil ve Tevrat gibi görmek isteyenler bilmelidir ki, Kur'an akıllara hitap eder fakat akıllara sığmaz.